Arabi'nin kaleminden Miraç Hadisesi 4. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Miraç şerefine nail olduğu zaman Hazreti Sıddık'a sordular. O Rabbini görmüş, nasıl? Dedi ki, doğrudur. Ben de onunla beraberdim. Eteklerine yapışmıştım. Söylediği cümleleri birlikte söyledik. Dediler ki o cümle nedir? Dedi ki selam bizlere cümlesidir. Neyse dönelim mevzumuza. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anlatmaya devam ediyor. Ben tahiyyatı bitirdikten sonra melekler tek tek şöyle dediler. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun Resulüdür. Bundan sonra bana yaklaş ya Muhammed dendi. Bunun üzerine yaklaştım, sonra durdum. İş bu yaklaşma, sonra yaklaştı, tutundu. Necm suresi ayeti kerimesinin manasıdır. Bu mana üzerinde rivayetler vardır. Dendi ki Resulullah ona dilemekte yakın oldu. Rabb'a yakın oldu ve alaka gördü. Dendi ki şefaat dileği ile ona yakın oldu ve şefaat talebine Rabb'ı icabet ederek yakın oldu. Dendi ki ona hizmetle yanaştı. Rab'dan rahmetle yakınlık gördü. Bir başka mana daha, Muhammed Rabbına yakın oldu ve Rabbinden ona vahiy geldi ama bir yakınlık lütfu olarak ve Rabbı ona şefkat ve merhamet olarak yakın oldu. Hasılı kelam, hiçbir şekilde tam tarifi yapılamaz. Bu öyle bir yakınlıktır ki, kırlar ve bayırlar dolaşıp mesafeler kat edilmek suretiyle elde edilmez. O anda aradan zaman mefhumu kalkmıştı. Keyfiyet silinmiş, vakit mefhumu kalmamıştı. İş bu yakınlık iki yayın birbirine intibakından başka şekilde tarif edilemez. Vaktaki tarif bu iki yay oldu. Rab Teala için mekan düşünülmez. Hatta anlar da, mekanlar da.
İş bu halet içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir nida geldi. Adımını at ya Muhammed. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu niyazda bulundu. Ya Rabbi, mekan ki ortadan kalktı, yer mefhumi ki silindi, ayağımı nereye basayım? Bunun üzerine şu ikinci emri aldı. Bir ayağını diğer ayağının üzerine koy. Ta ki her şey benim zamandan ve mekandan, yerden ve yurttan, geceden ve gündüzden, huduttan ve kıtalardan, hadden ve miktardan münezzeh olduğumu bilsin. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e şu nida geldi. Bak ya Muhammed. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz baktığı zaman pek parıldayan bir nur gördü. Sordu, bu nedir? Dendi, o bir nur değildir, Firdevs cennetidir. Ve sen yükseldikçe o ayakların altında kalacaktır. Ayaklarının altında kalan da sana fedadır. Bu arada şöyle bir nida geldi. Ya Muhammed, ayak bastığın yerin mebde-i halkın vehminin bittiği yerdir. Yani bundan ötesini onlar artık hayal dahi edemezler. Daha sonra şu hitap geldi. Ya Muhammed, sen zamanın ve yerin bulunduğu yerde gezdiğin süre Cibril delilin olmuştu. Burak ise bineğin. Ama mekan ki ortadan silindi, kainattan ki kayboldun, yer ve mesafeler ki ortadan kalktı, iki yayın misali ki kaldı, işte bu anda delilin benim. Bundan sonra şu hitap geldi. Ya Muhammed, kapıyı sana açıyorum. Perdeyi senin için kaldırıyorum. Hitabın en güzelini sana duyuruyorum. Çünkü sen daha gayb aleminde iken beni gerçek bir imanla birledin ve tevhid ettin. Şimdi de birle, yani müşahede ve ayan aleminde, böylece yine tevhidime er. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz affına güvenerek cezandan sana sığınırım dedi. Ve şu hitabı aldı. Bu ümmetin asilerine yarayan bir söz. Vahdetime nail olan kimsenin değil. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu niyazda bulundu. Ya Rabbi, ben seni sena edemem. Sen zatını sena ettiğin gibi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitaplar peş peşe geliyordu. Şu da bir başka hitap. Ya Muhammed, senin dilin ki ibareden aciz kaldı. Ona doğruluk dilinden bir kisve giydirdim ki bu o boştan konuşmaz. Necm suresi emrimle sabittir. Sonra sana bir nur emanet ederim ki cemalime onunla bakarsın. Bir kulak veririm, sözümü onunla duyarsın. Sonra bir hal dili ihsan ederim, onunla da bana gelişinin manasını duyar, anlarsın ve bana nazar etmenin hikmetini sezersin. Bütün hitapları yaparken sanki Allahu Teala şu ayeti kerimenin manasına işaret ediyordu. Biz seni bir şahit, bir müjdeci, bir korkutucu olarak yolladık. Ahzab suresi. Böylece hakkı görecek ve şehadet edecekti. Şahit odur ki kendisinden ancak gördüğü sorulur. Gaybe, bilinmeyene şahitlik olmaz. Ve hitap devam etti. Sen bir şahitsin ya Muhammed. Cennetimi sana göstereceğim. Orada da dostlarım için hazırladığım şeylere bakacaksın. Cehennemi de göstereceğim sana. Orada da düşmanlarım için hazırladığıma bakacaksın. Sonra cemalimi müşahedeyi de sana nasip edeceğim. Cemalimden de sana bir yüz açacağım. Ta ki bilesin, kemalle muttasıfım. Sonra münezzehim, benzemeden ve denkten, bedelden ve amirden, hadden ve kadden, boydan ve bostan, sayıdan ve adetten, geçilmeden ve tekim bulunmadan, ayrılmadan ve birleşmeden, bana bir misal bulunmaktan ve şekil çizilmekten, birlikte oturulmaktan ve karşılıklı dokunulmaktan, aralıklı bir şey olmaktan ve mizaç uygunluğundan. Daha sonra şu hitap geldi. Ya Muhammed, halkımı ben yarattım. Onları zatıma davet ettim. Ama onlar hakkımda ihtilafa düştüler. Her biri bir başka iddiada bulundu. Bir cemaat Üzeyr'i oğlum yaptı ve beni cimri, eli bağlı vasfetti ki bunlar Yahudiler idi.
Bir başka cemaat İsa'yı bana oğul yaptı. Vehmettiler ki benim zevcem var, oğlum var. Bunlar da Nasranilerdi. Bir başka cemaat de bana ortaklar isnat ettiler. Bunlar da veseniyelerdir, yani putçular. Bir başkası da bana suret çizdi. Bunlar da mücessimelerdir, yani beni mahluka benzetenler.